Merhaba. Bugün sizlere gazaltı ark kaynağı yöntemlerinde koruyucu gaz seçiminin öneminden bahsedeceğiz. Gazaltı ark kaynağı, kaynak banyosunu havadan korumak için koruyucu bir gazdan faydalanan ark kaynağı yöntemlerini ifade eden genel bir terimdir. Koruyucu gazlar ISO 14175 standardına göre sınıflandırılır. Örneğin I harfi asal gazlar ve asal gaz karışımlarını, M1, M2 ve M3 gösterimi ise oksijen veya karbondioksit içeren oksitleyici aktif gaz karışımlarını tanımlar. Aktif koruyucu gazlar asal gazların aksine ark içerisinde dolgu malzemesi ve ana malzeme ile kimyasal ve fiziksel etkileşim içindedirler. Koruyucu gazlar kaynak dikişinin formunu, kaynak banyosunun sıcaklığını, gazın kaynak banyosundan uzaklaşmasını ve kaynak hızını etkiler. Öte yandan kullanılan koruyucu gazların ısıl iletkenliklerinin de kaynak banyosuna doğrudan etkisi vardır. Argon oksijen karışımı ile aynı oranlarda argon karbondioksit karışımlarını ele alırsak, oksijenin ısı iletkenliği daha az olduğu için argon oksijen karışımlı gazın ısı girdisi daha düşüktür. Argon yerine helyum ilavesi veya paslanmaz çeliklerin kaynağında hidrojen ilavesi ısı girdisini belirgin oranda arttırmaktadır. Ayrıca oksijen ve karbondioksit gazlarının kaynak metali üzerinde benzer etkileri de vardır. Bu gazlar alaşım elementlerinin yanmasını ve kaynak banyosunun daha akışkan olmasını sağlar. Yani her iki gaz da oksitleyici etki yapar. Öte yandan karbondioksit oranı arttıkça sıçrantı miktarı da artacaktır. Oksijen miktarının artmasında ise oksijenin yüzey gerilimine etkisi nedeniyle arkta daha küçük damla geçişleri olur. Diğer bir konu ise paslanmaz çelikler en fazla %5 oranında aktif gaz içeren koruyucu gaz ile kaynak edilmelidir. Bunun nedeni karbondioksitin parçalanmasıyla oluşan karbon monoksit kaynak metalinde ekranda gördüğümüz gibi kimyasal tepkimeye göre ayrışır. Bu tepkimeyle açığa çıkan karbon kaynak metalindeki karbon miktarını arttırır. Örneğin %8 karbondioksit içeriği bile karbon artışına yol açabilmektedir. Bu nedenle paslanmaz çeliklerin kaynağında düşük karbondioksit içerikli koruyucu gazlar kullanılmalıdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.